Evet, Veryansın T V'den, Pankuş'tan herkese mutlu günler. Çok değerli komutanımız Ahmet Yavuz'la birlikteyiz. Tabii Ahmet Yavuz'la konuşacağımız konu aslında Doğu, Doğu Akdeniz. Yunanistan'la Türkiye arasında bir savaş çıkar mı çıkmaz mı tartışması. Çünkü e, sürekli bu konu konuşuluyor. Bir gerginlik havası hakim. E, bir yandan tabii NATO'nun, Rusya'nın tavrı, enteresan açıklamalar da var. Bunların yanında diplomatik açıdan Türkiye acaba eksiklikleri var mı? Ya da varsa neler? Bu eksiklikler nasıl giderilir? Ee, tabii sahada bütün mücadelemizi veriyoruz ama diplomaside o mücadele başarılı mı? Bunları konuşmaya çalışacağız. Komutanım hoş geldiniz, onur verdiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Komutanım, şimdi Yunanistan'la e, tabii karşı karşıyayız yine. Bir yüzyıl sonra yine Yunanistan'la bizi e, karşı karşıya getiren bir sistem var ortada. Bir sistem, bir anlaşmazlık. E bir yandan da Yunanistan'ın gene yüz yıl önce ne yaptıysa gene bu sene, bu yılda aynı şeyleri yaptığını görüyoruz. Avrupa Birliği'ne sarılma, NATO'ya sarılma, işte onların üzerinden böyle Türkiye'ye saldırma hevesli, heveslisi bir grup da var orada. E bir yandan Türkiye'de tabii hem e, Yunanistan'a, yani kendi haklarını savunurken aynı zamanda e, bu gerginliğin çıkmaması adına mücadele verirken acaba gerginliğe bir sebep olabilecek hamleler mi yapıyor tartışması tabii gündemde. Bütün bunları değerlendireceksek önce ne görüyorsunuz? Fotoğrafta ne var? Son fotoğrafta NATO nerede? Ee, Rusya nerede? Amerika nerede? Önce bir fotoğrafı çizersek ondan sonrasında Türk diplomasisini değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Buyurun komutanım.
Öncelikle e, biraz geriye gidip bir fotoğraf çekelim. E, şunu görmek lazım ki e, bu sorunların kaynağında e, ben iki şeyi görüyorum. E, bizim açımızdan iki şeyi görüyorum. E, sonra o sorunuza cevap verebilirim. Birincisi, biz denizci bir devlet olamadık. Denizci millet olmadığımız için e, bu özelliği henüz kazanamadık. Yunanlar denizci bir millet ve denizci bir devletleri var. Onun için denizciler uzun vadeli iş görürler. Hava durumunu, deniz durumunu almadan da ava çıkmazlar. Halbuki karacılar karnını doyurmak için hemen ava çıkarlar. Pek de fazla bakmazlar. Şöyle bir gökyüzüne bakar, ondan sonra hareket ederler. Şimdi birinci problem burada. Yani yapısal problem. Onun için e, Güney Kıbrıs Rum yönetimi iki bin üçte adım atıyor, iki bin altıda atıyor, iki bin yedide atıyor.
Biz adım atmıyoruz.
Biz bekliyoruz.
Biz bekliyoruz. Mesela Doğu Akdeniz gündeme gelinceye kadar Ege'de adalarımızı işgal etti adamlar. Ses çıkarmadık. Niye bekledik? Niye bekliyoruz? Bazen işte Doğu Akdeniz önemli, Ege önemli, öyle bir şey yok. Deniz önemli. Denizcilik önemli. Şimdi birinci problem bu. Problemin biraz geri planında bu var. Bunu görmeden ve bunu dönüştürmeden e, çok sağlıklı bir e, bakış açısına sürekli olarak kalıcı bir şekilde, sürdürülebilir şekilde sahip olmak mümkün değil. Birincisi bu. İkincisi, Türkiye bir alt üst olma sürecinden geçiyor. Kendi yakın tarihiyle hesaplaşıyor, kendi devletiyle hesaplaşıyor, kendiyle hesaplaşıyor. Yani e, bugün AK Parti'nin yola çıkarken söyledikleriyle bugün söyledikleri arasında dünya kadar fark var. Dünkü tavırlar var. Yani dün
E bugünkü A K P ile bugünkü A K P ile zaten yirmi yıl önceki A K P aynı değil yani. İçindeki adamlar <laughs> çoğu dışarıda zaten.
değil, değil. Tabii tabii değil, değil. Yani işte e, Ankara'da havai fişeklerle Avrupa Birliği'ni kutlayan bir e, A K P vardı. Ne bileyim Ermenistan'la bir günde barış yapacağını varsayan bir A K P vardı. Ne bileyim Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle anlaşarak e, Denktaş'ı devre dışına çıkartan bir A K P vardı. E, bu arada tabii bu iki bin on yedideki e, halk oylamasından sonra yeni bir sisteme de geçildi. Bu sistem, e, sistemin kör noktaları var. E, bu kör noktaları devletin e, kurumlarını e, acayip bir şekilde erozyona uğrattı. Yani şunu diyeyim ben. iki bin on birde e, önce Türkiye ile Suriye'yi karşı karşıya getirebilecek bir devlet yapısı yoktu. Yani iki bin yediden önce yoktu. Ama iki bin on birde Türkiye'nin içindeki kumpaslarla beraber silahlı kuvvetler sözü dinlenmeyen, duyulmayan, sözüne itibar edilmeyen bir kurum haline getirildi ve Türkiye-Suriye macerasına öyle atıldı. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin şu anda diplomatik adımlarında adımlarında e, bu devlet yapısının değişmesinden kaynaklı sorunlar yaşanıyor. Bir ikincisi, siyaset dış politikayı öylesine iç politikanın ihtiyaçlarına uygun hale getirdi ve öylesine rahat kullanıyor ki izleyicilerin de katıldığı bir tiyatro sahnesi gibi iç politikayla dış politika böyle kucak kucağa gidiyor ve günün ihtiyaçlarına uygun olarak şekilleniyor. Bunu mesela, mesela e, Avrupa Seçimler öncesinde biliyorsunuz Almanya'ya gidip orada propaganda yapma konusu falan filan.
Mesela bir örnek verir misin?
Şimdi bir S dört yüz konusu konuşuluyor. Mesela ben S dört yüz konusunda konuşma konusunda kendimi akil ve yeterli hissetmiyorum. Gidiyorum bilen bir arkadaşımdan bilgi alıyorum konuşmam gerekirse ve bir sınır dahilinde konuşuyorum. Ama Twitter'a girersen e, orada herkes S dört yüzcü oluyor. Buna karar veriyor. Yani böyle bir e, süreç yaşanıyor. Bu süreçte halk dış politikanın bir e, adeta öznesi şeklinde e, ama e, hiçbir şeyi süzerek yapmıyor bunu.
Ama şurada şunu söylemek istiyorum komutanım. Burada biraz suç hepimizde. Yani bizde bir gazeteciler var. Gazeteciler her şeyi biliyor. Yani maşallah S dört yüz biliyor, işte F otuz beş biliyor, yetmiyor. Yani bütün dış politikayı biliyor, Sisi ne yapmış biliyor, geçmişini biliyor. Sadece o değil, iç politika biliyor, ekonomi biliyor. Yani her şeyi biliyoruz. E, dolayısıyla yani her çıkan uzman diye çıkartılan, gösterilen kişiler de her şeyi bilince vatandaş da her şeyi bilmiş oluyor yani. Hani teknik direktör olur ya vatandaştan hep.
Doğru. Doğru.
Ya bunu niye çıkartmadın, <laughs> bunu niye yapmadın? Aynı hep teknik direktörüz yani.
Aynen.
Her şeyi biliyoruz.
Aynen zaten bir futbol e, maçını seyredenlerin yanlarındaki sohbeti dış politika alanında da görüyoruz. Yani burada biraz e, iktidarın da hatası var. Biz onlara söylüyoruz. Tabii ki halkın da var. E, hepimizin var hataları. Bir defa bilmediği konuda konuşan herkesin hatası var belirttiğiniz gibi. Ben onlara gazeteci falan demiyorum zaten. Yani onları Allah nasıl yarattıysa yani her konuyu biliyorlar. Mesela bir gün e, televizyonda bu e, İsrailliler hatırlarsanız bir Rus uçağını fake atarak düşürdüler.
Hı hı.
Ben de bilmediğim bir konu olduğu için nasıl olabilir diye bir havacı arkadaşıma sordum. Televizyonda bana sorduklarında akşam programda dedim ki yani böyle söyleniyor ama çok bilmiyorum, ben bu konunun uzmanı değilim dedim. Ama yanımdakilere baktım, hepsi maşallah benden çok konuştular. Yani şimdi böyle bir e, bilgi zemini zayıf ama yorum zemini kuvvetli bir yapı var. E bunu iktidarın süzmesi ve bazı şeylere karıştırmaması gerekiyor. Dolayısıyla gönlünden geçene göre bir dış politika yürümez. Dış politika güç meselesidir. Her şeyden önce siyasi güç, ekonomik güç, askeri güç meselesidir. Yani e, esasında çok daha derindir, teknolojik güçtür. Atatürk bunu bin dokuz yüz on dokuz on sekizde e, Minber gazetesine verdiği demeçlerde söylemiştir. Yani e, teknik ve ahlaki güç olarak özetlemiştir bunu. Ama kullanmaya geldiğinizde bir gücü aniden ihtiyacınız olduğunda askeri güç ve ekonomik güç onu destekleyecek olan ön plana çıkar. Tabii buna karar verecek olan siyasi güç.
Tamam, buradan, buradan nereye geleceğiz komutanım?
Buradan şuraya geleceğiz. Şu anda gördüğümüz kadarıyla büyük bir dağınıklık var. Mesela Cumhurbaşkanımızın söyledikleriyle Dışişleri Bakanımızın söyledikleri bazen e, ton olarak, yani belki aynı şeyi söylüyor ama e, farklılık arz edebiliyor. Mesela Savunma Bakanımız çok daha Dışişleri Bakanı gibi konuşuyor. Yani e, öyle bir e, ton geliştiriyor. Bir bütüncül e, bir merkezden çıkmış e, ve hesaplanmış adımlardan ziyade herkes kendi konumuna göre, karşı karşıya kaldığı duruma göre.
Bir taktik olamaz mı?
Yani bu bir taktik olabilir mi? İnşallah olur. Yani diğer yaşadığımız başka şeylerle <laughs> beraber baktığımızda taktik midir? Onu bilemiyorum yani. Yani stratejinin bir parçası mıdır? E, onu bilemiyorum ama e, mesela ben e, Dışişleri Bakanımızdan daha diplomatça konuşmasını ama Savunma Bakanımızdan daha böyle askerce e, ihtiyaçlara cevap verecek şekilde konuşmasını bekliyorum ama bazen ikisi birbirine karıştığı oluyor.
Peki şimdi o zaman e, bu diplomatik dile Yunanistan nasıl bakıyor? Yani bu Savunma Bakanı biraz daha yumuşak, işte Dışişleri Bakanı biraz daha sert. Erdoğan arada e, bazı mesajlar, işte görüşelim, müzakere edelim mesajları verirken, evet, bir anda Yunanistan, Yunanistan nasıl bakıyor?
Herkesle konuşuruz diyor mesela. Herkesle konuşuruz diyor. Herkesin arasında Yunanistan var.
Nasıl bir refleks geliştiriyor? Ya da biz Yunanistan'a karşı karşıya geleceğiz mi? Komutanım bir onu söyleyin. Yani biz karşı karşıya gelecek miyiz? Karşı karşıya artık bir sıcak çatışma olacak mı yani?
Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. E, ben e, Türkiye ile Yunanistan'ın arasındaki problemlerin Yunanistan'ın tavrı değişmediği müddetçe e, bir çatışmaya doğru gitme endişesi taşıyorum. Bunu hem kendi ülkem adına taşıyorum hem de Yunanistan adına taşıyorum. E, çünkü Yunanistan e, yüz yıl önceki hatasını yeniden tekrar ediyor ve Avrupa Birliği'ne güvenerek, NATO'ya güvenerek e, bir anlamda kabadayılık yapıyor Türkiye'ye ve yanlış yapıyor. Çünkü Yunanistan'ın Türkiye'den daha iyi dostu olamaz. Türkiye ile Yunanistan'ın çıkarları ortak. Çünkü sınırlar ve ortada bir deniz var. Bu denizi müşterek kullanmak Yunanistan'ın ve Türkiye'nin lehinedir. Bakın yüz yıl önce General Metaxas E, Venizelos'a ve o zaman işte e, Küçük Asya seferine için hazırlanan ordunun sefere çıkmasına karşı çıktı. Dedi ki yanlış yapıyorsunuz. Bunlar dedi Birinci Dünya Savaşı'nın tecrübesine sahip komutanlara sahip ve savaşçı bir millettir. Hata ediyorsunuz dedi. Dinlemediler. Daha sonra İzmir'den yayılınca o Milne hattından o zaman da dedi ki ya burayı yaptınız bari bundan sonrasına gitmeyin dedi. Şimdi bir ilerleme sınırınızın olması lazım. Yani siyasetin kendisine bir ilerleme sınırı. Evet, Yunanistan Ege'den azami faydalanmalı ama bunu Türkiye'nin aleyhine yapmamalı. Türkiye ile beraber olursa zaten Yunanistan faydalanır bundan. Yani Türkiye, Yunanistan e, akil adamların yönetimine geçmeli. Ha bizim de bizim
Böyle bir şey, böyle bir ihtimal hiç görünmüyor ki. Yani Yunanistan'ın böyle bir yan...
yani şöyle şöyle e, yani bizim de bazı dilimizi biraz daha farklılaştırmamız lazım. Şimdi mesela televizyonlarda dinliyoruz. Diyor ki adam seksen üç milyonuz, tükürsek seni boğarız diyor. Şimdi kardeşim seni tükürsek boğarız derse birisi sen ne yaparsın? Böyle bir dil olabilir mi? Böyle bir dil olabilir mi? Bu yanlış bir şey. Yani insanların onuru var, ülkelerin onuru var yani. Ha sen yanlış yapıyorsun. Bir de yaptığı yanlışa sen zamanında sesini çıkarmamışsın. O zannediyor ki hep böyle gidecek. E, ne oldu Ege Aydaklarla ilgili e, on sekiz ada bir adacığı e, kayalığı e, işgal ettiler. Sesini çıkardı mı Türkiye? Niye çıkarmıyor? Mesela çok haklı bir konumu var şu anda Türkiye'nin. Buralar hatta Lozan'dan gelen gücü var. Yani Lozan'da üç milin içindeki üç milin belirlenmiş adalar dışında bir tek MEİS buna uyuyor. MEİS haricindeki bütün adalar Türkiye'ye ait. Ama onlardan işgal ettikleri var. Çıkart bunları dersin. Bir uyarısın, iki uyarısın. Gidersin oraya oturursun. Kardak'ta ne oldu? Şimdi bunları Yunanistan'a yapmak lazım. Şimdi bunları yapmıyoruz, yapmıyoruz, yapmıyoruz. Sonra iş en son noktaya geliyor. İşte bu bizim Libya'yla, onların da Mısır'la yaptığı anlaşma en son noktadır aslında. Akdeniz'e geldi. Şimdi ne olacak? Ne olacak? Tanımıyorum diyeceksiniz. Ne oldu mesela e, Güney Kıbrıs ilan etti e, kendi münhasır ekonomik bölgesini. İtalyan Eni firması geldi. Ne oldu? O, bizim fırkateynimiz gitti. Taciz etti, gittiler. Platformu atamadılar oraya. Şimdi aynı şeyi yapacaksınız. Şimdi karasularını artırmıyor, artıracağım dedi. Savaş sebebi sayarız dedi. Ne oldu bizim Dışişleri e, e, eski meclis başkanımız? Adını siz söyleyin. Arınç. Ne demek savaş sebebi sayarız falan dedi. Şimdi nerede? Ya bir sürekliliğiniz, bir tutarlılığınız olacak.
Yani işte onun için çok doğru bir dil kullanmak lazım. Böyle tamamen lakaydı kalıp ses çıkarmamaktan tamamen böyle bir üst perdeye gitmek, o sizin inandırıcılığınızı da zedeleyen bir husustur. Yani onun için bizim çok dikkatli bir dil kullanmamız gerekiyor. Bir de savaş çıkarsa, ikinci olarak şunu söyleyeyim. Türkiye'nin bu dönemde savaşı tercih etmemesi gerekir. Benim ölçülerime göre. Yani e, bütün milli güç unsurlarını değerlendirdiğinizde tabii ki Yunanistan'a çok büyük zarar verirsiniz.
Ya çözülmüyor.
Ama efendim?
Çözülmüyor. Adam çözmüyor ve işgal ediyor senin topraklarını.
Ama
Aynı zamanda hak olmadığı yerde iddia ediyor. Ben, burada benim hakkım var diyor.
doğru.
Kışkırtıyor Amerika'yı, bizi en azından Trakya'da sınırımıza yerleştiriyor. Yetmiyor. Güney Kıbrıs'ta işte silahsızlanma kaldırılıyor. Bütün adaları silahlandırıyor. Yani yetmiyor bu kışkırtmalar bir, iki, üç, dört. Ya Türkiye nereye kadar dayanacak?
Doğru. Ben de zaten e, bunu bir olasılık olduğunu ve bunu Yunanistan'a hissettirmek gerektiğini e, başından beri söylüyorum. Kararlı bir şekilde de durmak gerekir. Ama bir stratejinizin olması lazım. Sizin Yunan adası, Ege adasında gelip kayalığınızı, adacığınızı işgal ettiğinde ses çıkarmıyorsanız, öbür tarafta patlıyorsanız insanların aklından şöyle bir şey geçer. Yani benim şahsen geçiyor. Ya doğalgaz ve petrol olmasaydı bunun ucunda acaba Mavi Vatan, acaba MÜNHASIR EKONOMİK BÖLGE, acaba Yunanistan'la böyle büyük bir çatışma potansiyeline, durumuna gelecek adımları atar mıydık? Şimdi bak.
No, bu
Uzun, uzun, uzun vadeli bakacaksınız. Yani çok uzun vadeli bir planınız olacak. Savaşın temel bir kuralı vardır. Savaşın yerini ve zamanını siz seçeceksiniz. Öyle kışkırtmayla savaşa karar verirseniz olmaz. Yani bu Sun Tzu'dan beri gelen temel bir kuraldır. Bakın, bakın Mustafa Kemal'e neler söylediler?
peki ama şimdi
Neler söylediler? Sakarya'dan Büyük Taarruz'a kadar on bir aydan fazla bir zaman geçti. O kışkırtmalarla hareket etmiş olsaydı başarısız bir taarruz yapabilirdi. Onun için şunu da şunu söyleyeceğiz Yunanistan'a.
komutanım
Eğer sen böyle devam edersen ve bizim uzattığımız e, zeytin dallarını reddedersen bunu seni cezalandırırız. Bunu söyleyin. Ve konu kapansın, bitsin. Gider, gidersiniz nereye e, Navtex ilan ediyorsa oraya fırkateyninizi koyarsınız. Hadi gel bakalım dersiniz. Ama buna hazır olmanız lazım siz. Onun için bu işi tiyatroya da çevirmemek lazım. Şimdi herkes e, kulağı e, Akdeniz'de e, İşte bugün ne olacak? Bugün çatışma olacak mı, olmayacak mı? Öyle bir şey yok. Devletin uzun vadeli planları olur. Devlet o uzun vadeli planlara göre yönetilir. Günübirlik ihtiyaçlara göre yönetilmez. İkincisi, ikincisi elindeki Mısır'ı niye Yunanistan'a teslim ediyorsunuz ki? Yani askeri güç kullanılabilecek en son güçtür. Yani askeri gücü olur olmaz kullanamazsınız.
Şimdi ikincisine de bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin.
Bu şuna, şu, şuna dair en çok, yani şu son dönemde Mavi Vatan'a ilişkin ben daha şu şey, şeyleri hatırlıyorum. iki bin dokuz iki bin sekiz o Bülent Arınç'ların da konuştuğu tarihler, iki bin on iki bin on bir o dönemlerde Doğu Akdeniz diye çırpındığımız dönemlerde yine ya buraya çok dikkat edelim, bak burada bütün Güney Kıbrıs ve Yunanistan at koşturuyor ve İsrail'le tatbikatlar yapıyor falan dediğimiz zamanlar hiç bakmazlardı. Şimdi Türkiye hiç olmadığı kadar mavi vatanda. Bu çok önemli bir şey. Bu çok güzel bir şey. Yani bu önce bu, e, bu adımı atıyor olmaktan dolayı ben tabii, e, mutluyum. Ama şimdi şuna da bakmak lazım. Yani, e, Türkiye burada daha sıfırdan başlamış ve hızlıca ilerlediği bir mavi vatan algısı var. Şu an Türkiye denizcileşiyor. Evet, denizci değildik ama denizcileşiyoruz. Daha da büyü-, büyüyoruz belki. Ve şu anda bütün millet artık mavi vatanı biliyor ve bu mavi vatanı toprağı gibi görüyor ve toprağı zaten ve oradan da asla ve asla vazgeçmeyecek. Şimdi burada, e, stratejik olarak Ege'yi de bir anda kriz masasına yatırmak acaba yanlış bir strateji olabilir mi? Hani Ege adalarına gidelim oturalım diyoruz ya. Şu anda Doğu Akdeniz krizi varken Ege'yi de bir anda, e, ka-, şey bu konuyu açmaya çalışmak kriz yaratır mı? Bu birinci sorum. İkinci sorum Mısır.
Zaten krizdesiniz. Zaten krizdesiniz.
Ama krizi derinleştirmeyecek.
Yani şu anda şu anda kriz şu anda kriz Yunanistan'la Türkiye arasında deniz sularının kullanılması konusunda. Yani kriz Akdeniz diye, Ege diye birbirinden ayırt edilebilecek bir durumda değil. Akdeniz yeni çıktı. Yani Akdeniz birkaç senenin konusu. Ondan öncesi Akdeniz var mıydı? E, Yunanistan, yani şunu söyle, işte siz Yunanistan'a Yunanistan'a bundan önce e, Ege'de yaptıklarına hayır kabul edilemez deyip nota verip arkasından gerekiyorsa askerinizi çıkarsaydınız bugünkü manzara yaşanmazdı orada. Anla, onu söylemek istiyorum. Yoksa krizi büyütelim, krizi büyütelim demiyorum.
Geçmişte yapılan hatalar.
Ya geçmiş ama çok geçmiş değil. Yakın geçmiş bunlar yani.
Evet. Şimdi Mısır konusunda ne diyorsunuz?
Yakın geçmiş.
Bu inat etme, yani Sisi var orada. Orada darbeci general var. Yani oradan onunla niye anlaşalım biz algısı üzerinden ilerliyoruz ve Mısır'la, e, hiçbir şekilde oturmuyoruz masaya. Bir yandan da Mısır diyoruz ki İsrail'le işbirliği yapıyor, Amerika ile işbirliği yapıyor, Suudi Arabistan'la işbirliği yapıyor. Dolayısıyla biz bunlarla işbirliği yapanlarla olmayız. Yani bu uluslararası ilişkilerde böyle bir mantık var mıdır?
Öyle bir mantık yok. Yani e, işte ben e, dış politika, iç politikayla birlikte yürütülüyor diye bir eleştiri getirirken e, sabah akşam televizyonlara çıkanlar ve iktidarın yanlış politikalarını meşrulaştırmaya çalışanlar, yok darbeciyle yan yana gelemeyiz. E niye Elbeşir'le yan yana geldin o zaman? Öyle bir şey yok yani. Darbeci ülkelerin iç işi. Bizim işimiz değil. Bizim işimiz değil. Niye Suriye'de giriştin bu kadar işe? Bedeli ne oldu? Neymiş? Esad diktatörmüş. Kardeşim bana ne Esad'ın diktatörlüğünden? Benim için Suriye'nin güvenli bir yer olması önemliydi. Güvenli bir yer mi şimdi? iki bin on birden daha mı güvenli? Amerika orada e, e, devletçi, P Y D devletçiyi kuruyor. Şimdi böyle bir bakış açısı olmaz. Bunlar yanlış. Bakın bu e, ülkenin rejimiyle, e, Atatürk'le hesaplaşma, zıttını yapma anlayışı içeride ve dışarıda Türkiye'ye yıkım getiriyor. Ve A K P'nin kendisine zarar veriyor. Zarar veriyor. Çok açık ve net bir şey bu. Şimdi, efendim Rusya ile konuşuyoruz. Ne konuşalım diyor Esad'la. E, Rusya ile konuş, ne konuşalım? Esad'la konuşsaydın zamanında Rusya oraya gelmezdi. Yani gelmezdi. Hangi politikalar getirdi Rusya'yı oraya? Rusya ne zaman geldi? iki bin on beşte geldi. Biz iki bin on birden iki bin on beşe kadar ne yaptık? Suriye devletini yıkmaya çalıştık. Yani şimdi bunları görmeden bir anda böyle duygusal bir atmosferle işte Yunanistan dediğimizi tutmuyor, kafasına vuralım deme noktasına gelmemeliyiz. Önce kendimizi bir düzeltmemiz lazım. Akdeniz'de kimse yok yanımızda. Kimse yok yani. Serraj vardı, Serraj.
Yok mu müttefikimiz?
Efendim? Yok, kim var?
Müttefikimiz yok.
Söyler misiniz bana? Kim var? Bir tek Libya'da bir yere kanca atmıştık. O zaman da bu kancayı attığımız zaman da ısrarla dedik ki karşı tarafı da ihmal etmeyin. Çünkü bölünmüş bir Libya bizim işimize hiç yaramaz. Hiç kimse dinlemedi.
Zaten anla, direkt Libya Anlaşması'nı yerle bir
Hafter de dar, Hafter de darbeci falan. Ağzını açan öyle konuşuyor. Ya bir dakika dur yani. Hesaba kat yani. Yani onun için büyük laflar etmeye gerek yok. Büyük iç politika malzemesi yapmaya gerek yok. Biraz ağırbaşlı bir politika yürütmek gerek. Bunu söyleyebilirim bu konuda.
Evet. Çok teşekkür ederiz komutanım. Ee, son olarak var mı ekleyeceğiniz diplomasi dili açısından?
Çok çok teşekkür ederim. Yani ben e, özellikle şunu söylemek istiyorum. E, bir çatışmayı istemeden çatışmaya gitmek iyi bir şey değildir.
Çatışmaya her yönüyle hazır olduğunuz zaman gidersiniz. Bu konunun altını çizmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz komutanım. Çok sağ olun. Evet, Veryansın T V'de Pankuş'ta e, yine Doğu Akdeniz'i konuştuk. Bu sefer çatışma olur mu olmaz mı? Olursa Türk dış politikası nasıl ilerlemeli? Diplomasi dili nasıl olmalı dedik. Biraz iğneyi e, kendimize batırıp çuvaldızı da yine Yunanistan'a batırdık ama iğneyi kendimize batırmamız açısından da dikkat verici konu. Çünkü çok önemli bir söz e, söyledi komutanımız. E, dedi ki savaşları dedi kararını, zamanı ve kararını siz vermelisiniz. Bu çok önemli. O yüzden savaşın kararını verecekse de Türk devleti vermeli. E, karşımızda olacak devletleri de iyi süzmeli diyelim. Başka programda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler.